Hepinize selam dostlar, ben Poyraz. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Modern Dünya Japonya serimize başlıyoruz. Evet, e, şimdi hızlı bir şekilde abi bunları ayarlayalım. Ondan sonra ise yapacağımız emellerden, yapacağımız işlerden birazcık konuşalım arkadaşlar. Bu arada e, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve videolarımı da beğeniyorsanız beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Gerçekten bin abone olmamıza çok az bir sayı kaldı ve bu ay içerisinde bin abone olmak gerçekten çok istiyorum. Ve tekrar hatırlatıyorum arkadaşlar, eğer Discord sunucumda değilseniz de aşağıda bulunan linklerden gelebilirsiniz. Discord sunucumuz sonunda otuz takviyeye ulaştı ve artık kendimize özel bir U R L'miz var. Ee, bütün zaten her şey Discord kanalımızda yazıyor. Nasıl e, kimlik alabileceğiniz ve benzeri ve benzeri şeyler. Oradan gelip e, kimlik oluşturup Discord'da bütün herkesle konuşabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi biz Japonya oynuyoruz. Japonya'da arkadaşlar Japon İmparatorluğu'nu şekillendirebiliyoruz. Bundan sonra herhangi bir şey var mı tam emin değilim ama bizim emelimiz şu anda ilk amacımız Japon İmparatorluğu'nu arkadaşlar formlamak olacak. Bunun için e, Rusya ile birazcık savaşmamız gerekiyor. Ama e, Japonya şey Kore tarafını aldıktan sonra, Tayvan'ı da aldıktan sonra Rusya'yı da ufak biraz çabalarsak yenebileceğimizi düşünüyorum ben arkadaşlar. Yani şurada bir e, şey yapsak, anlayın. E, burada bir e, yirmi bin otuz bin asker bassak, burada da bir yirmi bin otuz bin asker bassak hem savunma yapıp hem saldırı yapacağımızı düşünüyorum. Şimdi birazcık e, geçeceğim abi ki param artsın, şöyle bir üç yüz bin seviyesine gelsin. Ondan sonra tekrar her yap her e, serinin olduğu gibi yatırımlara abanacağız arkadaşlar. İki tane teknoloji puanımı araştırmaya veriyorum. Araştırmada hızlı bir şekilde artsın. Bu arada dünyada yedinci sıradayız abi. Çok hızlı bir başlangıç oldu bizim için. Şimdi dört yüz üç binlik bir ekonomiye sahibiz abi. Ben şuradan ee, F bire bastım abi. Yatırımları fullledim. Birazcık yatırım yapalım abi. Abi yeter bu kadar. <clears throat> dört yüz on iki binlik bir ekonomimiz oldu. üç tane teknoloji puanı da şöyle şunları bölüştürürsün. Şimdi buradan e, her zaman olduğu gibi istihdam edilebilir nüfus diyorum. on bir bin ordu nedir be? Eh, maşallah be. <clears throat> Şurada abi hızlı bir şekilde ordu basımına başlayalım diyecektim ki bu kadar basabiliyormuşuz. Bunlar Kore için, Güney Kore için veya Kuzey Kore için yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Şöyle bir otuz bin daha olsun abi. Şurada bir kez daha basım yapacağım. otuz yedi bin oldu. Bir kez daha yaparsak on numara beş yıldız olur abi. Şöyle biraz daha geçeceğim. Tamam, yedi binlik bastık.
Tamam hadi abi. <clears throat> Şimdi sanırım basabiliyoruz. Evet. Tamam, iki binlik gelir bize yeter de artar. Şöyle abi elli iki bin orduyu nereye yol-, yollayalım? Güney Kore'yi bir aradan çıkartalım o zaman. Ee, siz şöyle denize gidiyorsunuz abi. Evet, eksiye düştük. Ee, ama savaştayken bunu halledebiliriz abi. Şöyle hızlı bir şekilde savaş ilan ediyorum. Şu iki yere de çıkarmamı atıyorum. Şimdi burada liman varsa güzel. Liman olduğu için şuraya bir çıkarma atabilirim. Buradan abi ilerleyelim bakalım. Şöyle birazcık uzaklaştıracağım abi. Şunu da kapat. Şöyle hızlı bir şekilde ilerleyin bakalım. Bir tur geçeceğim. Zaten büyük ordum da geldi abi. Ben bunları hızlı bir şekilde e, Güney Kore'yi, ondan sonra da e, Kuzey Kore'yi halledelim bakalım. Çok iyi abi. Bunun herhangi bir şekilde şeyi yok. E, ne, neden ona? Vasalı babası falan filan yok. Çok güzel. Şimdi bunları asimile etmeden önce abi ben hızlı bir şekilde Güney Kore'ye de savaşı ilan etmek istiyorum ki o da aradan hızlı bir şekilde dediğim gibi çekilsin. Ona uzun zamandır Age of History iki oynamıyorum. Yanlışlıkla da tur atladım. Gerçekten özlemişim bu oyunu oynamayı. <laughs> Biliyorsunuz arkadaşlar hastalıkla uğraşıyordum. Ee, ama iyileştim şu anda. Gerçekten iyi sayılırım. Sadece birazcık sesim değişik. O da sıkıntı olmaz diye düşünüyorum. on iki tane yeni eyalet abi. <clears throat> Hızlı bir şekilde Kuzey Kore'yi de halledelim bakalım. Evet, gerçekten hızlı bir başlangıç yaptık. dört dakikada iki devleti yok ettik abi. Şöyle buradan e, altı tane yeni teknoloji puanımız gelmiş. Bu arada beş tanesini buraya vereceğim. Bir tanesini yönetime veriyorum abi. Bunları da hızlı bir şekilde asimile işlemlerine başlatalım abi. Evet, e, sıradan hangi devlet kaldı diye soracak olursanız arkadaşlar Tayvan kalmış ve Rusya'nın birkaç iki üç toprağı falan var sanırım. Şöyle abi yirmi yedi binlik bir ordum varmış burada. Tekrar harita modundan istihdam edilir nüfus diyorum. Buradan abi asker basımına tekrardan başlıyoruz. Tamam, şu iki yerde, hatta bir de şurada bas yeter abi bana. Güzel altı binlik gelir, mis gibidir. Şimdi yine Tokyo'da topladık abi. altmış bir bin ordu Tayvan'a yolluyoruz bakalım. Şöyle geldiği anda da Tayvan'a savaş ilan ediyorum ve bunları da arkadaşlar Tayvan'ı da buradan yok ediyorum. Hatta şöyle bütün topraklarını atabiliyorsak atamadık ama olsun. Bunu da buraya yolla. Tamamdır. Çok güzel bir şekilde Tayvan'ı da yok ettik. Hızlı bir şekilde topraklarına katalım bakalım. Evet. Bunlar da tekrar Tokyo'ya dönsünler. Yeni eyaletler abi. Hızlı bir şekilde onların aslında işlemlerine başlattık. Evet, burada sadece abi e, Rusya'nın birkaç toprağı kaldı. Bunu da abi şuraya ben e, pek fazla şey yapmak istemediğim için buradan e, sınır olmasın, sınır gerek yok yani sınıra. Şöyle e, Kuzey Kore diyeceğim. Şimdi hangi topraklar var abi? sekiz. Şunları veriyorsun abi bana. Tamam, bir toprağım var, o da burası zaten değil mi? Aynen öyle. Seç diyorum, burası diyorum. Ondan sonra başkentine bir vasal serbest var. Gördüğünüz gibi burası artık e, Kuzey Kore'nin bir vasalı. Pardon, bizim bir vasalımız, ismi de Kuzey Kore. Tabi savaştan sonra bu da gümbürtüye girecek arkadaşlar. Buraya iki bin sekiz yüz bir ordusu var abi. Şu tarafta ne kadar var? Buraya bakalım abi. Bu arada söylemeyi unuttum. Zorluğumuz efsanevi savaş sesimiz de kapalı. Evet, elli dört binlik bir asker var. Bu büyük ihtimalle bize yeterli olmayacak abi. Şöyle çok gitmişim. İstihdam edebilir nüfus. Oğlum ülke bak kapkara lan. <laughs> Çok güzel. Şöyle abi buradan asker basımına başlayalım diyecektim ki paramız bitti. Sıkıntı yok abi. Bunlar yeterli olur mu bilmiyorum. Bakacağız. altmış yetmiş bin. Şöyle bir yüz bin yaparsak abi. yüz bin her şeyin şey olur ya. İlacımız olur bizim yüz bin. elli bin elli bin bölüştürürüz abi. elli bin çıkarma atarız. Kalanı da Allah kerimdir. Tamam, şöyle bakalım. doksan üç binlik bir askerimiz oldu. Full abi bunu doksan yedi bin, doksan sekiz bin, bir kez daha fullersek olacaktır. Evet, yüz bir binlik bir askerle abi. Şimdi bizim şuradan ee, şimdi şuraya ve şuraya toplam otuz beş binlik bir asker atmak istiyorum abi. Şu tarafa özellikle. Ve abi şuraya da kalan otuz bir binlik, <laughs> otuz bir binlik askeri atacağım. Hızlı bir şekilde e, Rusya'ya savaş yapmak istiyorum. Çünkü abi etmezsem alan nanayı yeriz. Güzel. Tamam, buradan da ilerlesinler abi. Evet, altı binlik bir ordu da geldi. Şöyle bunun da yarısını bırakacağım abi buraya. Tamam, daha fazla ilerlemeye gerek var mı bilmiyorum. Evet, paramız da artıya çıktı. Şimdi araştırmayı birazcık daha arttıracağım. Hatta arttırmayayım, şu an paramız çok sıkıntı. Şurayı da yarı askerle alırsan çok hoş. Buradan şey var mı? Yok. Ee, ama burayı almaya gerek yok abi. Şimdi dört binlik bir asker var bu tarafta. Şuradan bir asker alıp oraya da saldırı yapabiliriz bence. Şöyle bakıyorum. Yok. İstihdam ediyor nüfus. Bu arada şöyle de bakmak lazım nerede ne var diye. Şimdi şurada bas abi birkaç tane. Tamam, bir tane olsa yeter. Şimdi şuraya gel. Kapat abi bunu da. Şimdi e, birazcık abi beklersek biz e, savaştan galip geleceğiz. Bu arada to- asker topluyor galiba yavaş yavaş. Bu kimle savaştı abi? Ben de savaşta. Kimle barışmışsın? Barışmamıştı. Niye öyle bir şey oldu peki? Şimdi nerede abi buradaki toprağımız bizim? Geldi mi? Gel artık abi. Tamam, şöyle saldır bakalım buraya. Çok güzel aldık. Şuradan ilerleyişi sürdürelim bakalım.
Ya bunları zaten öylesine atıyorum abi. Ee, evet zaten geldi abi ordusu orada. Bir barış teklifi yollayalım bakalım. on üç puan. Şöyle şurası ve burası. Güzel, puanımız yetiyor. Kabul etti mi? Etmedi abi. Şimdi e, iki bin dokuz yüzlük bir asker var. Buraya kale yaparsak. Evet, olmadı. <laughs> Şimdi e, zaten eğer şeyden e, asker erişim alırsa bizim vasalımızdan çıkıyor bildiğiniz üzere. Evet, al abi oraları. elli beş orduyla alıyorsun ama sen bilirsin yani, ben şimdi oraya on bin orduyla geleceğim. <laughs> Şöyle abi, Çin'den asker erişim almasın bu arada. Çin'den asker erişim alması çok kötü bir olay. Almamış zaten. Eksideymiş ilişkileri. Tekrar abi Rason kentine çıkarmamı atıyorum. Bu arada bu taraftan da ilerleyebiliriz abi. Bu tarafta herhangi bir şekilde şey yok. Anlayın. Savunması falan yok gördüğüm kadarıyla. Ee, ilerle abi. İlerle. Tamam. Bu kadar yeter abi. <clears throat> Şöyle buraya da bir kale yapacağım ki e, ekstra savunma bonusu olsun. Şimdi bir çıkarma geliyor. yirmi yedi binlik bir ordu geliyor abi. Hızlı bir şekilde buradaki bütün ordularımı buraya topluyorum ki atamasın abi o çıkarmayı. Şimdi nereye attı? Buraya mı atıyorsun? Allah aşkına oraya atılır mı o ya? Evet, geri aldık kendisinden. <clears throat> Kendisini çıkarması da başarısız oldu bu neticede. Şöyle abi buradan geri çekilelim birazcık. Burayı zaten ihtiyacımız yoktu. Evet, geri çekilemeden aldılar zaten bizim elimizden. Şöyle şuraya bir destek yollayacağım abi. Ee, burada ne alemdeyiz? Buradaki yirmi yedi binlik asker bizi çok bozdu, evet. Şöyle ilerleyelim bakalım. Tamam, biz de buradan ilerliyoruz, o buradan ilerlerken. Evet, o üç binlik ordu var. Orada yedi binlik ordu yeter. Hatta bunu da abi yanına atıyorum. Güzel, geri aldık. Buradan da ilerliyoruz abi. Son gaz. Çok iyi. Burada dediğim gibi herhangi bir şekilde düşürme amacım yok. Ee, buradaki asıl amacım benim puan kaybetmesini sağlamak ki bunu da büyük ölçüde başarıyoruz diyebilirim. Şuradan da al abi onu. Yani buraları almak gibi bir lüksüm yok zaten. Hani benim amacım şu toprakları almak. Hatta bir barış teklifi daha yollayalım kendilerine. Şu toprakları istiyoruz daha. Bakalım kabul ettiler. Çok güzel abi. Şöyle bütün ordumu Tokyo'ya yolluyorum abi. <clears throat> Bakalım. Tamam, şu devleti de hızlı bir şekilde kendimize katalım abi. Ondan sonra da yavaştan videomuzun sonuna gelelim. on bir dakika olmuş. Ee, yirmi dakika dedik ama hani tamam hadi yirmi dakika yapalım ya. Başka hani şeyi kuralım. Şöyle ilhak talep ediyorum, gönderiyorum. Çok hoş.
Aslında işlemlere başlattık abi. Tamam, Rusya'yı da yok ettik deriz artık yani. İlişkileri geliştirelim kendileriyle. Ve Japon İmparatorluğu'nu hızlı bir şekilde kuralım bakalım. Evet, bundan sonra herhangi bir kuracak devlet yokmuş abi. Sıkıntı yok. Japon İmparatorluğu olarak e, imparatorluğumuzu bütün devletlere, bütün ülkeye daha doğrusu yayarız. Şimdi buradan sonraki amacımız abi e, Filipinler olsun. Ondan sonra Malezya, Endonezya ve onun gibi devletleri buradan yok edip bütün denizlerin hakim olmak gibi bir düşüncem var. Aynı şekilde şuradaki şeyleri de yok etmek istiyorum ada e, devletlerinde. Evet. Şöyle askerlerim geliyor abi yavaş yavaş. E, otuz beş binlik bir askerimiz olmuş. Bunları hızlı bir şekilde ayarlayalım bakalım. Araştırmayı birazcık e, arttıracağım abi. Güzel, on üç dakika olmuş. E, şey Çin bize şey atmış. Asker biriktirmiş şeyde. Biriktirme abi, gerek yok şu anda. Bu arada Rusya gerçekten çok büyükmüş yani. Oha, buna ne olmuş lan? Niye bu simsiyah lan? Benim renk paletlerinde sıkıntı var galiba. Simsiyah gözüküyor oğlum. Çok hoş ama çok garip gözüküyor. Oha. Tamamdır. <clears throat> Evet, e, hatta Filipinlere bir giriş yapalım abi biz. bir milyon ekonomi yok, o Almanya'nınmış. <clears throat> Pardon. yüz on üç bin ekonomi. Bunu e, tereyağından kıl çeker gibi alırız abi biz şimdi. Ayağımızın altına. Şöyle hissette böyle de nüfus. Bas, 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 bas. Yolla abi hepsini buraya. Yolla, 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 yolla. Abo, yolla, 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 yolla. Heh. Eksiye düştük abi. Şunu, şunu silersek artı olacak mı? Olacak, güzel. Yolla bakalım. altmış dört bin ordu yeter de artar. Nereye gidiyoruz? Buraya gidiyoruz. Eksiye düşeceğiz. Sıkıntı yok. Savaştayken artacak abi. Şöyle Filipinlere savaş ilan ediyorum. Hızlı bir şekilde girelim bakalım. Evet. Beklediğimden daha fazla ordusu çıktı. Sıkıntı yok. Şöyle hızlı bir şekilde yok edelim bakalım. Bir tur bekleteceğim abi. Tamam, ilerleyebiliriz. Filipinler gördüğüm en e, saçma sapan topraklara sahip devlet yani. Şöyle şuna bakın mesela. Buraya gitmek için şuradan dönüyor. Öyle bir şeyler yapıyor. Ya ben anlam veremiyorum niye bu kadar karma karışık bir toprak düzeni var. Yani o bizim e, Conquerors modundan mı kaynaklı onu da bilmiyorum. Ama bunu da buraya yolla abi. Birkaç tur beklemekten sıkıntı olmaz. Mesela burada liman niye yok? Liman yap bakalım. <clears throat> Tamam, e, şimdi bu nereye gidebiliyor? Ama her yere gidiyormuş zaten. Şöyle yarı yarıya böl. Aynen kanka, dört yüz on ile alacaksın, ben ne göreceğim. <laughs> Çok iyi. Buraya da abi yok et artık. Tamam, e, sen de buraya. Sen de şuraya bir çıkarma at.
Güzel, Japon İmparatorluğu eski haşalı de günlerine geri dönüyor diyebiliriz abi artık. Şöyle al abi burayı. Başka neresi kaldı? Artı yüzlük bir şeyle geliştik. Artı on dokuz olmuş bu arada ilişkimiz e, Rus efendiyle. Şöyle abi. <clears throat> Çok güzel. Evet, artık burası da bizim devletimizin toprakları. Gerçekten bütün e, devletler abi kimin neyin olduğunu bu e, dünyada, bu modern dünyada kimin patron olduğunu gösteriyoruz abi. İlerleyen zamanlarda da abi Amerika Birleşik Devletleri ile savaş yapma gibi bir düşüncem var. Faşist Amerika olmuş zaten kendisi. Şu an bizden daha fazla ekonomiye sahip ancak United States'e girersek abi biz faşist Amerika'ya da hızlı bir şekilde gireriz diye düşünüyorum. Şöyle abi ilk emelimiz abi bizim dediğim gibi şuradaki bütün e, su topraklarını, deniz aşırı toprakları bütünleştirmek. Yani bunlar Malezya, Endonezya, Tayland, Vietnam'dır, Kamboçya, Laos, bunların hepsini alıp Avusturya'yı da alıp içinde tabii onu da unutmamak lazım. Bunları alıp abi bütün e, herkese kimin patron olduğunu göstermemiz gerekiyor açıkçası. Ve arkadaşlar onları aldıktan sonra baş düşmanımız Çin'le ve ondan sonra da Rusya'yla bir savaş yapıp yeni, bütün kıtaların hakim olmadan bu videoyu da bitirmeyeceğiz. Bu seriyi de bitirmeyeceğiz abi. on altı dakika olmuş abi. Büyük bir savaşa şu an hazırlan şey değiliz abi. Hazır değiliz. Şöyle abi askerlerimi ben geri atıyorum. Bu, bu, ne, bu şeyle de hızlı bir şekilde asimile işlemlerini başlatıyorum abi. Yeni aldığımız Filipin topraklarında hızlı bir şekilde dediğim gibi asimile işlemleri başlattık. <clears throat> Şimdi burada kimmiş bu abi? Bilmem ne bilmem ne federal devletiymiş. <clears throat> Başka bu kim? Bu bizim toprağımız. Yani bu kim oğlum? Oğlum faşist Amerika niye bu kadar boktan renk paleti var lan? Harbiden şuna bak. <clears throat> Çok garip renk paket paleti var abi şu an. <laughs> Sosyal şey Almanya şey girmiş. Neydi bu? Fransa girmiş. Evet. Vay be. <clears throat> on yedi dakikada çok güzel ilerlediğimizi söyleyebilirim abi. dört tane yeni puan gelmiş. Bunları da veriyorum abi bunlara ve beş oldu hepsi. Evet, bu bölümlük bu kadar olsun abi. Şöyle oyunu kaydediyorum. Evet. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bu bölümde Güney Kore, Kuzey Kore'yi hallettik. Ondan sonra e, neydi burası? Venezuela'ya girdik ve Rusya'dan birazcık toprak alıp Japon İmparatorluğu'nu kurduktan sonra Filipinlere savaş ilan edip Filipinleri de aradan çıkarttık abi. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka yerde görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Bye bye.